Kuzeyde Türkiye, Güneyde ÖSO ve yeni Suriye devleti. Ortada tost olacak Amerika Birleşik Devletleri'nin terör aparatı, PYD PKK. Amerika Birleşik Devletleri PYD PKK'yı nasıl kurtaracak? Esed'de Amerika Birleşik Devletleri'nin emanetçisi ve mayın eşeğiydi. Böyle olduğu için ülkesini işgal ve gasp eden PYD'ye tek mermi sıkmadı. Zira onu oraya Siyonizm koymuştu, görevi Müslüman katletmek ve vakti zamanı gelince Suriye'yi Siyonizme teslim etmekti. Bu nedenle zaten Suriye'nin önemli bir kısmını PYD'ye teslim etti. Bu görevinin bir parçasıydı. Ayrıca elinde Rus hava savunma sistemleri olduğu halde İsrail'in yaptığı hiçbir saldırıya karşılık vermedi. Malum itler sahiplerini ısırmazlar. Onbaşı Esed Siyonizmin uşağı da Çavuş İran farklı mı? Elbette o da aynı. Bakın o da Amerika Birleşik Devletleri'nin başka bir mayın eşeğine 40 yıldır destek veriyor. Siyonizmin uşağı değilse neden Siyonizmin mayın eşeği PKK'ya destek veriyor? Ya da neden Esed'in korumasını üstlendiği halde Suriye'yi işgal ve gasp eden PYD'ye karşı olmuyor? İşte buyurun size ispatları. Bunların Siyonizm uşağı olduklarını bu somut gerçekler ispat etmiyorsa başka ne edebilir? Boş lafa karnımız yok, yalancı kahramanlara da karnımız tok. Bunların bir tane yalancı kahramanları vardı Kasım Süleymani diye, bu kişi bir de Kudüs Kurtuluş Ordusu komutanıydı. Peki bu kişi acaba Kudüs'ün yolunu biliyor muydu? Bir tane Siyonist öldürdü mü? Ne gezer, ama buna karşılık 10 binlere Müslüman öldürdü. Görüyorsunuz bunlar Kudüs diye diye Müslüman katlettiler, Kerbela diye diye Müslüman katledip, İslam bölgelerini işgal ve gasp ettiler, İşgal ve gasp ettiler de ne oldu? Siyonizme karşı koruyamayıp, Siyonizme Müslümanları kırdırdılar, hatta Siyonizme teslim ettiler. Örnek Golan Tepeleri, Müslümandan gasp edip, Siyonistlere teslim ediyorlar. Tarihi iyi okuyun, bakın hep bunu yaptıklarını göreceksiniz. Hizbullah ile Lübnan'ın üstüne çöktüler, vakti zamanı gelince Lübnan'ı Siyonistlere teslim etmek için üstüne çöktüler, üstüne çökebilsinler diye 2006'daki savaşta İsrail bunların mağlup oldu, bunlara sahte zafer kazandırdı. Yani bu şiki şeytanın Lübnan'a çökmesine İsrail yardımcı oldu. Ama akrep kendi kendini soktu. Kendi kendilerini imha ettiler. Şam'dan sonra sıra Beyrut'ta. Önce Suriye'yi ayağa kaldıracağız, sonra Beyrut'u. Tabi Bağdat'ı da unutmayacağız. Orası en kolayı olacak. Zira Esed pisliği düşünce Bağdat'ın Müslümanları asılı olan Nasrullah'ın ve Kasım Süleymani portrelerini yırtıp attılar. Bu bile yeter tek başına. Zira bölge Müslümanları kahpeleri iyi tanıyor, kişi katilini tanımaz mı? Neyse konu çok uzadı, biz sadede gelirsek koni kıçına giren şemsiyeyi açacak mı, yoksa az hasarla çıkartabilecek mi? Malum bu şemsiye orta hatta sıkışan PYD'dir. Onun hiçbir kurtuluşu yok, ya kaçıp gidecekler, ya da tamamı sarı torbaya girecek. Şimdi Koni kara kara düşünüyor şemsiyeyi nasıl çıkartayım diye, oysa Türkiye onu çok uyarmıştı. Teröristlerle bir olma, yanlış yapıyorsun diye, kendi düşen ağlamaz.
Malum biliyorsunuz şemsiye koninin malum yerine saplanınca bakanları koşa koşa Ankara'ya geldi. Şimdi, bulayım da önce, aşağıya şemsiye yemiş bir zatı koyacağım, şemsiye 700 ifadesinden de çok belli oluyor değil mi? Not: Birçok kez yazdım Bağdat ve Şam kurtarılmadan Kudüs kurtarılamaz diye, ne mutlu bize ki Şam ile çok önemli bir eşik atladık ve hedefe çok yaklaştık. Siyonistler bize gelemedi ama biz onlara gittik, hatta sınır olduk, Lübnan'ı da Şikipirliklerin elinden alırsak Kudüs işi tamam olur, olacak inşallah.